Telekomünikasyon en basit tabiriyle birden fazla kişinin teknolojiyi kullanarak birbirlerine bilgi transferi yapabilmesi işlemlerinin tümüne diyoruz biz bunu. Geçmişten bugüne teknolojik tüm unsurlar hayatımıza girmeye başladığından itibaren bu sektör de ciddi manada gelişti. Burada e, mevzu olan şuydu: eskiden sadece iki farklı insan bu transferi gerçekleştiriyordu. Şimdi yapay zeka, makine öğrenmesi gibi sistemler gelişmeye devam ettikçe artık taraflardan birinin bir makine, bir sistem olması, bir yapay zeka ürünü olması da çok elzem. Bizler de Başakşehir Belediyesi'nde bu tür nüansları, teknolojik ürünleri kapsamaya ve kullanmaya gayret ediyoruz. Başakşehir Belediye'miz büyük bir alana hizmeti dokunan bir belediye. Aynı zamanda çok da sosyal bir niteliğe sahip. Hemen hemen her gün hem vatandaşlarıyla hem de kurum içi çalışma arkadaşlarıyla bu telekomünikasyon tarafı ciddi manada çalışıyor. Burada mesai arkadaşlarımız her gün bizim burada süreç yönetimi yaptığımız sistemlere ya da bir başka mesai arkadaşına, kurum dışında bir başka aktöre ya da sisteme veri transferi yapıyor. Başkanımızın da vizyonuyla bir yapay zeka görüntü işleme sistemi geliştirdik. Şu anda bu araçla beraber sahada ne kadar envanter varsa bunların hepsini akıllandırıyor, anlamlandırıyor, tanımlıyor ve ölçümlüyoruz. Belediyemizin vizyonu şu: trend teknoloji neyse onu takip edip, onu öğrenip, benimseyip hizmetlerine entegre etmek. Bugün yapay zeka çok trend, işlemlerimizi çok hızlandırıyor. Ama yarın bir gün X bir yenilik hayatımızdaysa vizyonu doğrultusunda belediyemizin ve başkanımızın bunu hızlıca sistemlerimize entegre ediyoruz.